Bundan sonra hiçbir hata istemiyorum.
Sen merak etme. Şimdi kapatıyorum.
Ne hatası anne? Mumbai'den kim gidiyor?
Aa, o Vimla'ydı. Vimla. <laughs> Telefonda onunla konuşuyordum. O şu an köyüne gidiyor. Ben de ona yarın sabah git dedim ama o bak saat on iki otuz oluyor. Sanırım otobüse yetişebilir. O yüzden ona dikkatli ol dedim. Bir hata yapma. <laughs> Dikkatli ol dedim sadece. Hepsi bu kadar kızım. Sadece bu.
Çok haklısın Mayı. Keşke Vimla teyze düğüne kadar kalabilseydi.
Aa, ben de ona aynını söyledim. Ama o bir köylü. Çok da inatçı. Kabul etmedi ve gitti. Ayrıca onu yaşadığı köyün muhtarı da aradı canım. Devletten ona yardım gelmiş. Biliyorsun ki onun durumu hiç iyi değil. Devletten yardım alıyor. Ben de işte bu yüzden ona fazla ısrar edemedim Dhanak.
Bu çok iyi Mayı. Hiç değilse o yardımla biraz rahat eder.
Evet.
Peki tamam, bu sütü iç hadi.
Bu saatte süt mü?
Hadi iç Mayı. Söylesen de söylemesen de biliyorum. Bugün hiçbir şey yemedin Mayı. Ama sen de haklısın. Bugün Gujarat yemekleri vardı. Hepsi de çok baharatlı. O yüzden onları yiyemedin. Değil mi?
Hmm, <laughs> demek güzel gelinim beni düşünüyor. Kayınvalideni çok önemsiyorsun kızım. Ha, iyi ama sen bu saatte neden hala ayaktasın ha? Yarın dua törenin var, ayrıca düğünün de olacak. Bu nedir şimdi ha? İyi dinlenirsen bütün gün dinç kalırsın, öyle değil mi?
Zaten uyuyacaktım Mayı. Anneannemin evinden zerdeçal getireceğim.
Mano'nun evinden mi? Neden?
Uğurlu zerdeçalı geline sadece annesi sürebilir. Ve yarın o zerdeçalı elime sen süreceksin Mayı.
Siz Gujaratlılar var ya, diliniz gerçekten çok tatlı. Aynı kalpleriniz gibi. <laughs> Hadi hemen al gel ve sonra da uyu, tamam mı?
İyi geceler Mayı.
<laughs> Süt mü? Acaba benim şişem nerede? Polisleri böyle kandırmak gerçekten çok keyifli. Özellikle de polis gelinim Dhanak Jadhav söz konusu olduğunda. <laughs> Sevinç ikiye katlanıyor.
Hı, cesaretin var mı?
Sen u- uyumuyor muydun?
Evet. Bana saldıracağını çok iyi biliyordum. Bu konuda sana hiç güvenmiyorum Savitri. Ben burada ölüyorum. Ama orada senin ve oğlunun idamı onaylandı bile. Benim adamlarım sizin fotoğraflarınızı çekti. Mumbai'ye geldiğimden beri adamlarımı her gün arıyorum. Şimdi beni iyi dinle. Onlara sizi aramadığım gün Savitri Chadhav'ın bana ihanet ettiğini hemen anlayın dedim. Ve o fotoğrafları doğruca polise verin dedim. Ve ayrıca senin oğlun çok yakında evleniyor. Ama istersen gel beni öldür.
Aa, sakin ol Lakşmi, bak. Benim sana hiçbir düşmanlığım yok Lakşmi. Ben sadece oğlum Raghu'yu kurtarmak istiyorum. Ve lütfen inan bana, bundan başka herhangi bir seçeneğim de yok Lakşmi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu dediklerin çok doğru. Çok haklısın Savitri. Bu davadan kurtulabilmemiz için benim ölmem gerek. Evet, öleceğim.
Hey, sen delirdin mi? Ha? Burada kendinde olmayan benim, sen değilsin ki.
Lafımın sonunu beklesene. Öleceğim. Ama gerçekte değil. Sahte bir ölüm olacak. Bak, benim yeteneğimi bilmiyorsun Savitri. Beş dakika boyunca nefessiz kalabilirim. Sadece o beş dakika içinde oradaki herkesi benim öldüğüme inandırmamız gerekiyor. Sonra polisler oradan gider gitmez cenazemi morga götürecekler. Hepsi bu. Sonra da morgdan bir şekilde çıkıp ülkeyi terk edeceğim işte. Polisle bir şekilde sorunumuz olmayacak. Sen ve ben güvende olacağız.
Sen harika bir plan yapmışsın.
Nandu?
İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar Nandu. Bu saatte burada ne işin var?
Lakşmi kaçtı efendim.
Kaçtı mı? <laughs> Ne saçmalıyorsun Nandu? Ölü bir insan nasıl kaçabilir?
Efendim hepsi birer oyunmuş. Kendi gözlerimle gördüm. Yaşıyor. Otopsi sırasında bir hemşireyi öldürdü ve kaçtı.
Ne? Ne zaman? Ne zaman oldu bu?
Yaklaşık on beş dakika önce efendim.
on iki ve on iki buçuk arası. İpucu bulabildin mi? Nereye kaçtı? Nasıl kaçtı? Hangi yöne gitti? Öğrenebildin mi?
Elimizde pek fazla bir şey yok. Otopsi sırasında bu mücevheri bulduk sadece.
Bunlar senin için şans getirsin diye. Bu bilezikleri düğünde takarsın, olur mu canım?
Bunlar Vimla teyzenin bilezikleri. Lakshmi bunu nasıl aldı?
Efendim, bu mücevherleri laboratuvara götüreceğim. Bir bilgi alır almaz size hemen haber veririm, olur mu? Yaşasın adalet.
A, Vimla, ben, ben telefonda onunla konuşuyordum. O, o, o bugün şu anda köyüne gidiyor.
Lakshmi, Vimla. Ama Mai'nin söylediklerine göre Vimla teyze köyüne gitti. Ve üstelik de hiç kimseye haber vermeden. Bu demek oluyor ki yani ama bu
A, Vimla, uyur gezer mi oldun yoksa? Nereden geldin? Hadi bunu tak, al. Hemen şalını da ört. A, bir dakika kenara çekil.
yani Lakshmi, Vimla, Vimla da Lakshmi oluyor. Ve o benim evimdeydi. Ama o kadın evimize ilk geldiğinde beni onunla Mai'yi tanıştırdı.
O herhangi bir hırsız değil. O benim çocukluk arkadaşım. Vimla. Evet.
Ama evde bir kaza geçirip onun yüzü yanmıştı.
Köyde hala örtünme adeti var mı anne?
Evinde çok ciddi bir kaza geçirmiş oğlum. O yüzden yüzünü saklıyor.
<laughs> Evet ama Mai'nin... Onların bağlantıları ne?
Lakshmi ve Mai. Peki Mai'nin Lakshmi ile ne işi olabilir ki? Mai bu yüzden mi Lakshmi'yi kurtarıyordu? Uyuşturucu davası mı? Hayır, hayır. Hayır, bu olamaz. Kaçakçılık mı? Uyuşturucu mu satıyorlar? Hayır, hayır. Hayır Dhanak, hayır. Hayır, o bunu yapamaz. O, o benim annem. Ah. Evet, evet, belki yanılıyor olabilirim. Lakshmi'nin gerçek adı e, Vimla olabilir ve Maya onun bir suçlu olduğunu aslında bilmiyordu. Bu yüzden Lakshmi'yi buradaki herkese arkadaşı olarak tanıttı. Çünkü Vimla ve tüm bu suçları işlemek için bu Lakshmi adını kullanıyor olmalı. Ve eğer Mai de bu gerçeği biliyorsa o zaman neden? Mai neden Lakshmi'yi sakladı?
Dhanak, sen ne yapıyorsun? Saat bir buçuk, git uyu.
Bir buçuk. Saat bir buçuk.
Bak saat on iki otuz olmak üzere otobüse yetişmeye çalışıyor. Ben de ona dedim ki yolda çok çok dikkatli ol dedim. Bir hata yapmamasını söyledim sadece, bu kadar canım.
Mai, Vimla teyzeye tetikte olmasını söyledi. Aman tanrım, demek ki morgdan çıktıktan sonra hemen Mai'yi aradı.
Alo, Gita. Benim Dhanak. Az önce sana ve teknik ekibe bir numara gönderdim. Bu Lakshmi Gayetonde'nin numarası. Kısa bir süre önce aktifti. Hala aktif olabilir. Bir an önce o numaranın izini sürün. O Lakshmi Gayetonde'yi takip edin ve onu tutuklayın. Numara nereden nasıl geldi önemli değil Gita. Söylediklerim çok daha önemli. Lakshmi'yi tutuklamamız çok daha önemli. Evet. Biraz sonra komiserle konuşurum. Siz hiç merak etmeyin. Anladın değil mi? <laughs> Evet. Git ve bu işi hallet. Her durumdan beni mutlaka bilgilendirin. İyi şanslar.
Abla, bu saatte neden burada oturuyorsun? Sen ağlıyor musun? Ne oldu? Mahi ile kavga mı ettiniz? Abla ne oldu? Ne oluyor? Abla, az sakin ol lütfen. Ne oldu? Hadi söyle bana. Ne oldu? Anlat hadi abla.
Sana Naşik davasından bahsetmiştim. Lakshmi Gayetonde.
Evet.
Ve o Vimla teyzeymiş Secel.
Ne?
Onlar aynı kişi.
Aa, tamam, kendine hakim ol. Tamam tamam, hadi gel gel oturalım şöyle. Otur bakalım, ağlama. Biraz sakin ol. Bak şimdi beni iyi dinle. Tanrı senin yanında ve sana hiçbir şey olmayacak.
Mai'ye karşı herhangi bir somut delilim yok. Hiç bilemiyorum. Mai bile bu davaya dahil olabilir.
Ama Tanrı'ya o kadar çok dua ediyorum ki Secal. Umarım Mahi'nin tüm bu yaşananlardan hiçbir haberi yoktur. Yoksa...
Bak, şimdiye kadar bir kanıt bulamadın değil mi? Mahi masum olabilir. Ve olumlu düşün. Böyle bir şey olmayacak canım.
Ben de öyle istiyorum Secal. İnan ben de bunun için dua ediyorum. Umarım bu konuda yanılıyorumdur. Mahi'nin böyle bir şey yapması mümkün değil. Secal, o benim annem gibi.
Sakin ol.
<laughs> Ben bunca yıldan sonra bir annenin sevgisine kavuştum Secal. Bunu kaybetmek istemiyorum.
Hayır, kaybetmeyeceksin.
Bunlar elimden kayıp gidiyor.
Hiçbir şey olmayacak ve annen seninle kalacak. Lütfen ağlama. Sakin ol.
Secal, biz bütün bu gerçekleri öğrenene kadar, bütün kanıtları bulana kadar bunu kimseye söylemeyeceğine lütfen söz ver, tamam mı? Lütfen. Ve bundan kimseye bahsetme. Ragu'ya bile bahsetme.
Ha, tamam.
Eğer öğrenirse ne olacağını bilmiyorum çünkü.
Tamam, kimseye söylemeyeceğim. Ağlama ama. Gözlerinde yaş görmek istemiyorum. Lütfen ağlama.
Hey güzel kızım, ne oldu? Hadi gül. Tanrı tüm dileklerini yerine getirsin. Dünyadaki tüm mutluluklar senin olsun.
Abla, rahatla biraz. Bak, yüzündeki endişeyi herkes fark edecek. Mahi'nin bu davayla ilgisi yoksa çok üzülür. Zaten ikiniz arasındaki sorun çok zor düzeldi abla.
Ne yapmalıyım Secal? İnan bilmiyorum. Gidip doğrudan Mahi ile konuşmalıyım. Sonuç ne olursa olsun onunla konuşmalıyım.
Ama sen bunu...
Ben...
Tören başladı mı?
Herkese iyi günler. Nasılsınız bakalım? Manu nerede peki? Hayır kalkma. Unuttun mu sen gelinsin? Hadi otur.
İyi ki geldin Mahi. Seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.